Efendim sokunca acıtan üç harfli şey nedir? Sokunca acıtan üç harfli şey.
Başta keşke
Aklımıza geleni, evet aklımıza geleni söylemeyeceğimiz için şu anda pas diyorum.
İflas.
Arı.
İğne.
Üç harfli. Üç harfli.
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Tabii ki de arı.
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Arı. İğne, iğne. Yok, üç harfli değil, arı. Ben de söyledim işte, o da sayılmıyor mu?
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Arı.
Efendim?
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Üç harfli şey. Çük. <laughs> Ya da <laughs> rica ederim. Baya sarı mikrofon görünce baya şey.
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Sokunca acıtan üç harfli şey. <laughs> Ne arı. Ondan sonra yeterli bence de.
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Aşı.
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Üç harfli. İğne diyeceğim ama dört. <laughs> Arı. Başka şeyler geldi. İşte insanın fikri neyse zikri odur.
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Hiç hoş bir şey değil. <laughs> Ee, ya söylemeyeyim şimdi burada. Aklıma direkt o geldi ya. Açık konuşacağım. De, ben fesatım birazcık demek ki bu konuda. Aklıma direkt o geldi.
Arı desem.
Doğru. <laughs> Ama ne dediğim gibi ben birazcık fesat düşünmüş olabilirim.
Arı.
Sokunca acıtan üç harfli şey nedir?
Sadece ben şunu göstersem belki yetiyor. Doğru mudur? Bence sokunca acıtır mı onu bilmiyorum ama <laughs> boğunca acıtacağı bayağı bir eminim.
İlla üç harfli olması gerekiyor mu? Böcek de sokuyor çünkü. Arı.
Sokunca acıtan üç harfli şey nedir?
Arı.
Sokunca acıtan üç harfli. Arı.
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Arı.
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 Efendim sokunca acıtan üç harfli şey.
Gülme. Arı oğlum, ne gülüyorsun? Fesat oğlum fesat. Arı abi. Arı var ortada, iyi var cin. O da mesela dokunduğunda acıtıyor. Ondan sonra bir de bununki var.
Oğlum yapma böyle şeyler, yapma. Terbiyesizlik yapma. <laughs> Abi.
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Ee, cin.
Ha, ne olabilir? Akla iyi şeyler geliyor ama başka bir şey düşünüyorum. Ben öyle çok yok yani aklıma gelen.
Sokunca acıtan üç harfli şey.
O ne ya? Öyle bir
Ağrısız kulak delinir diye yazıyor her yerde bu. Ee, kuyumcularda bu gerçektir yani. Sokunca ağrıyor ya. Kuyumculara yazıyor orada ya, camda da ağrısız kulak delinir. Bunu unutma.
Acı biber olabilir diyor. <laughs> Ama o da girmiyor. Yiniyor.
Baş biber en acı biber. Baş biberi yiyen çıkmaz bir daha. Yani affedersin, lavaboya da geçmeyin arkadaş o gün.
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Var abi. Sokunca acıtan. Ee, arı var. Aşı da olabilir ama acıtmaya da bilir şimdi. Kimine göre acıtıyor, kimine göre acıtmıyor. Denemedim ama denemek lazım abi.
Sokunca acıtan üç harfli şey. Sokunca acıtan üç harfli şey.
Tabii ki arı.
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Ay ne olacak canım?
Arı olmasın.
He?
Arı olmasın.
Yok anam, arı olur mu? Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye'de bu soruyu sordun mu onu diyecekler. <laughs> Avrupa'da sorsan arı derlerdi. Bura Türkiye. E tabi canım, Türkiye'nin aklı belden aşağı. Bak ben bir trans kadınım. E, ama bak Türkiye'yi görüyorsun ne kadar cahil. Aa,